Take them back in the woods, skin them sometimes, slit them all the way open.
Never, Jeffrey! Jeffrey! I hate you, motherfucker! I hate you!
Siz de bu tarz videoları seviyorsanız destek ve videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Babası kimya profesörü olan Jeffrey'in ailesi oldukça eğitimli insanlardı. Meraklı bir çocuk olan Jeffrey henüz 4 yaşındayken babasının deneyler için topladığı hayvan kemiklerine ve hayvanlara anormal bir şekilde ilgiliydi. Yaşı ilerledikçe özgüvensiz, utangaç birine dönüşen Jeffrey'i babası birçok kursa sosyalleşmesi için göndermiş. Jeffrey 10 yaşına geldiğinde annesi anksiyete tedavisi için hastaneye yatmış ve kocasıyla evlilikleri sarsılmaya başlamıştı. Jeffrey bu sırada doğaya ve hayvanlara çok merak salarken hayvanların içinin nasıl göründüğünü kafaya takmıştı. Elinde çöp poşetleriyle gezerken böcek kalıntıları, kadavralar topluyordu. Bu topladıklarını ise evin arka tarafındaki ağacın gizli bir yerinde parçalıyordu. Ergenliğe girmesiyle erkeklere karşı seksüel çekim hissettiğini fark etmiş ve onlarla ilişki yaşayıp onları öldürme fantazileri iç içe girerek karışmış. 14-15 yaşlarına geldiğinde seks ve şiddet karışımı takıntılı düşüncelere sahip olan Jeffrey'in ölü bir adam ile yatma hayali vardı. Fakat bu takıntılı düşünceler ona travmatik anlar yaşatıyordu. Bunun üzerine Jeffrey kendini alkole vermeye başladı. Liseye ve eve sürekli alkollü giderdi. Bu sebepten evdeki kavgalara dayanamadığı zamanlar evin arkasındaki ormanlık alana kaçardı. Zamanla sosyal hayatının bitmesi ve okula olan ilgisinin azalması ile alkolik bir serseriye dönüşen Jeffrey insanların alay konusu olmuştu. Bu süre zarfında babasıyla annesi boşandı ve başka şehirlere taşındı. 18 yaşına gelen Jeffrey tek başına yaşamaya başlamıştı. Okuldan mezun olan Jeffrey 1978 yılının yazında ilk cinayetini işledi. Anormal seksüel fantazileri olan Jeffrey'in yalnız yaşaması bu fantazileri gerçekleştirmesine olanak sundu. Dışarıda dolandığı sıra yoldan geçen 18 yaşındaki otostopçu Steven Hicks'i arabasına alan Jeffrey onu eve davet etti. Evde birkaç saat oturduktan sonra Steven eve gitmek isteyince Jeffrey değnekle ona saldırdı ve onu boğarak öldürdü.
Steven'ın cesedini parçalayıp çöp torbalarına koydu. Ceset parçalarını birkaç hafta evinde tutan Jeffrey, parçaları çekiçle paramparça ederek yapraklarının arasına süpürdü. Bu sırada Jeffrey'in babası eve dönmüştü ve oğlunun alkol sorunu için onu danışma servislerine götürerek onunla yaşamaya başladı. Bu danışma servisleri etki gösterse de ilk cinayetin getirdiği şiddet isteğini silemiyordu. Babası işe girmeyince onu üniversiteye yazdırdı ama Jeffrey sadece içip para harcayınca onu orduya yolladı. Askeri temel eğitimi bittikten sonra askeri hastaneye yollanan Jeffrey burada insan anatomisini öğrenmeye başladı. Bunun için heyecan duyuyordu ve mutluydu. Fakat görev için Almanya'ya gönderilen Jeffrey tekrar kendini alkole verince ordudan atıldı. Ninesinin yanına yerleşen Jeffrey bir gün kütüphanedeyken birinden not aldı ve aldığı notta seks teklifi ediliyordu. Teklifi önce reddetti ama sonradan arzularına yenilip kabul etti. Bu olayın üzerine gay club ve porn shoplarda vakit geçirmeye başlayan Jeffrey partnerlerine uyku hapı vererek onlarla yatıyordu. 1987 yılında Steve Tom ile tanıştı. Gittikleri otel odasında ona uyku hapı vererek geceyi onunla geçirdi. Fakat uyandığında Steve'in her yeri morarmıştı ve kanlar içerisindeydi. Cesedi alıp eve gitti ve parçalara ayırdı. Jeffrey 14 yaşındaki siyahi çocuk James ile otobüs durağında tanıştı ve ona para karşılığı oral seks teklif etti. Teklifi kabul eden James'i eve götürdü ve ona oral seks yaptırdıktan sonra boğarak öldürdü. James'in ölü bedeniyle bir hafta boyunca seks yapan Jeffrey onu çürümeye başlayınca yok etti. Bu olaydan birkaç ay sonra 21 yaşında Richard ile tanıştı ve ona aynılarını yaptı. Bunun üstüne 13 yaşındaki bir çocuğu kandırarak evine alıp çocuğu taciz etti ve çocuk korkusundan aniden kaçınca polis Jeffrey'i taciz suçundan hapse attı. Kısa sürede dışarıya çıkan Jeffrey 26 yaşındaki Anthony'yi aynı şekilde öldürdü. Fakat adamın kafasını ve genital bölgesini mumlayarak sakladı. Cesetleri artık eve sığdıramayan Jeffrey asit bidonları aldı ve içine gövde ve bacak parçaları atıp eritti. Kalan kemikli et parçalarını da kaynattı. 1991 yılına gelindiğinde Jeffrey 31 yaşına gelmişti ve tekrar yakalandı. Çünkü kaçırdığı kurbanı Tracy ondan kaçmayı başarmıştı. Polis eve baskın yaptığında 83 farklı Polaroid fotoğrafta farklı farklı dizilen vücut parçaları, buzdolabında 4 farklı kafatası, et parçalarıyla dolu asit bidonları ve mumyalanmış vücut parçalarıyla dolu kasalar bulmuştu. Yakalandıktan sonra neredeyse 2 ay boyunca işlediği 17 cinayeti anlattı ve ifadesi 159 sayfa tuttu. Mahkemede eğer deli olduğu anlaşılırsa akıl hastanesine, sağlıklı olduğuna karar verilirse de ömür boyu hapse girecekti.
Sonunda 937 yıl hapis cezasına çarptırılan Jeffrey, hapisteyken mahkumlar tarafından hedef olmuştu. 1944 yılında cezaevi şapelinde bıçaklandı ama hayatta kaldı. Bu bıçaklama olayından birkaç ay sonra Christopher adlı dindar bir mahkum, gökten emir aldığını söyleyerek metal bir çubukla Jeffrey'i delik deşik etti ve Jeffrey hastane yolunda öldü.